Çok gerilere gitmeyelim, Muhsin Ertuğrul'a falan dediniz. Ben Muhsin Ertuğrul'u çok gerilerde görmüyorum. Onun temelini attığı bir yapı var. Biz ne yazık ki o yapıyı onun temelini attığı biçimde, istediği biçimde toplum olarak da tiyatrocular olarak da geliştiremedik galiba. Bugünkü durum onu gösteriyor. Şimdi tiyatroya genel olarak baktığımız zaman üç tür tiyatro var. Birisi ödenekli tiyatrolar, devlet tiyatroları ve belediye tiyatroları. Ondan sonra sponsorlu bir iki tiyatro var, çok az. Keşke daha fazla olabilse. Bir de özel tiyatrolar var. Yani üç tür tiyatro var. Bir de deneysel tiyatrolar var. Çok kahraman çocuklar var. Küçücük küçücük yerlerde, minicik odalarda, Pera'da, o semtlerde tiyatro yapıyorlar ve kahramanca savaşıyorlar bu insanlar. Tiyatro adına, sevdikleri için, para kazanmak için yaptıklarını sanmıyorum çünkü bu mümkün değil. Özel tiyatrolar, tabii ben özel tiyatroda çalışan biri olarak bir defa bu tiyatroların hepsi sıkıntı içinde. Devlet tiyatroları, ödenekli tiyatrolar devamlı olarak bir politik baskı altındadırlar. Özerk değildirler. Onların tepelerinde bir Demokles kılıcı vardır. Özel tiyatrolarınsa ödenekli tiyatroların yanında haksız bir ekonomik rekabete zorlandıklarını görüyoruz. Ne yazık ki sponsorluk çok fazla gelişmedi Türkiye'de yahut daha popüler bazı olaylar için gelişti. Futbol için, beyzbol için, basketbol için, onlar için daha rahat sponsor bulunuyor.